yani böyle belirlenmiş günlere takıntım falan yok biliyorsun sen zaten ama ne bileyim ben. Yani garip bir evre düşünmüş hani kaç yaşında adam. Acaba diyorum Faruk biz mi eskidik ya? Ay biraz insana da dokunmuyor değil yani hakikaten. Aa. <laughs> Şaka gibi nereye geldik? Ya değişmiş ama. Ya sen de değiştin. Bak postallar gitti. ne geldi? Benim saçlar ne halde? Senin saçların kömür karasıydı. <laughs> <laughs> Aklar düşürdüm kafana. Buyurun sizin kahveniz. Afiyet olsun. white mocha. Sen Amerikalısın. Lütfen. Ben de söyleyeyim mi yine? Paran var bu sefer. <gülüyor> <gülüyor> Buraya geldiğimde hayatımın aşkının ilk kahvesini içtiğimi biliyordum. O güzel gülüşünün hayat boyu müptelası olacağını. Seni yalan söylemeyeyim. Ben ilk görüldüğümde vurmadım sana ama. Hadi ya. <gülüyor> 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 Hayatımda yaptığım en iyi iyilik. Allah razı olsun. <laughs> güzel Süreya, süre süre, süre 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 Süreyya, süre. Aşık Süreyya. Aşık Süreya, Güzel Süreya. Süre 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 süre, ya, süre ya. Aşık süre ya, güzel süre ya. Yani gideceğiz diye zamanım çok yok, ancak bu kadar ayarlayabildim. Garip Bey kadar olmasak ya. da. Ha? Ben bir şey yapamadım. Hiçbir şey yapmadım. Sen yani çok şey yaptın. Yani şey hayatım Kadın en güzel ilgi sensin. Seni Seni seviyorum. Hayır, seni. <laughs> sevdalı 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 kızgın ve aşık. i'll